Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iPogo'nun ücretli sürümünü nasıl alacağınızı anlatacağım. Bazı arkadaşlar bilmiyor, onun için onu anlatacağım. Şimdi öncelikle iPogo'ya giriyoruz. Bakın buraya girdik. Girdikten sonra şurada menüde, menü çubuğunda olması lazım. Yok, burası değil. Ama tıklayalım aşağıda. Dur o zaman. İnelim. Bakın burada buy 4.99 dolar yazıyor. Buraya giriyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Bizi başka bir siteye yönlendiriyor. Burada anahtar alıyoruz. Şöyle tıklayıp yani burada miktarı belirtiyorsunuz. İsterseniz daha yani aynı anda fazla miktarda alabilirsiniz. Daha sonra kredi kartı bilgileri için önce Gmail adres istiyor. E-mail adresi istiyor. Ondan sonra kredi kartı bilgilerini istiyor. Ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Ödemeyi gerçekleştirdikten birkaç dakika sonra size şöyle bir kod geliyor mail adresinize. Hemen onu göstereyim. Şöyle ben onu yıldızlamıştım daha önce gelen kodlardan. Bakın şöyle Codehub'dan yukarıda bak kod 1, kod 2. Ben öncekinde iki tane kod almıştım. Kod 1, kod 2 olarak iki tane kod geliyor. Bu kodu kopyalıyoruz. Şu anda bu kodlar benim tabi kullanılmaz. Önceden aldığım için bunları ben kullandım zaten. Ama nasıl yapıldığını göstermek adına şöyle kopyalıyorsunuz kodu. Daha sonra tekrar giriyorsunuz. Burada iSigner var. Oraya gireceğiz. Şöyle tıkladığımız zaman buraya giriyoruz. Buraya da bir üyelik alıyorsunuz. Benim üyeliğim var. Oraya gireceğim. İnşallah açılacak. Bir yenileyelim. Tekrar tıklayalım.
Açıldı. Buraya üyelik alıyorsunuz. Benim kendi üyeliğim olduğu için ben direkt girişim yapıyorum. Login diyorum. Burada şimdi benim hazırda iki tane key'im var gördüğünüz gibi. Sizin en başta key'iniz olmayacak. Yukarıdan add key diyorsunuz. VIP key diyorsunuz. Add diyorsunuz. Ekliyor key'i. Key ekledikten sonra aşağıda key oluşuyor. Bu key'e more tıklayıp redeem diyorsunuz ve o kopyaladığınız kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Add dediğiniz zaman success dedi. Tabi benimkinde uyarı verecek. Success yaptı ama daha önce kullanıldığı için bu kod, o kodu kullanmama izin vermedi tabii ki. Kodu kullandıktan sonra burada bakın ne kadar hangi tarihe kadar kullanacağınıza dair bilgi burada yazıyor. Usage kısmında da kodu 3 ayrı iPogo'da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kendi telefonunuzda 3 ayrı iPogo'da, isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu kod dolu olduğu zaman şu şekilde bakın burada clear çıkar. Buradan temizleyip mesela iPogo'yu sildiniz, yeniden yüklediniz. Yüklediğiniz zaman kodu temizlemeden tekrar kullanamazsınız. Eğer kod doluysa ve 3 kişi kullanıyorsanız kodu temizleyip öyle kullanabilirsiniz. Ve kodu temizlemeyi 24 saatte sadece bir defa yaptırır. Şuradan clear, burada da aynı şekilde clear var. Ben kodu clear etmeden önce bir resetliyorum. Çünkü bazen iPogo'da yazılı olduğu için kod direkt kullanıma geçiyor. Onun için önceden bir redeem yapıp, bakın redeem yaptığım zaman şöyle kodu değiştiriyor, gördüğünüz gibi kod değişti. Daha sonra clear yaparsanız daha iyi olur. Tabi ben yaptığım için şimdi onu da yapmayacak. Bakın gene uyarı verdi, 24 saatten önce yapamazsınız diye. Daha sonra buradan kodu kopyalayıp iPogo'nun içinde VIP kod kısmına yapıştırdığınız zaman kodu kullanabilirsiniz. Kod aktif olduğu zaman. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar anlatacaklarım. İnşallah faydalı olur. Kendinize iyi